Kitap okuma günleri 2. bölümdeyiz. Pozitif Düşünce isimli eserimin 2. bölümü Yaratılış Sırrı. Evet, umarım ilk bölümden memnun kaldınız. İkinci bölüm biraz daha uzun sürecek ve yaratılış sırrını hep birlikte hissedeceğiz. Soruların cevabını bulmak için ise çok ciddi bir düşünme serüvenine ihtiyacın var. Aklını çalıştırıp çevrene, dünyaya, kainata bakıp yaratılış sırrını kavramaya çalışacaksın. Bu sana hakikatin sırlarını açar. Akıl, mantık, ilim ve bütün dinler bu alemin bir yaratıcısı olduğunu kabul eder. Kainattaki canlı cansız her bir mahluk bu yaratıcıyı zikreder. Bu yaratıcının adı Allah Celle Celaluhu'dur. Allah Celle Celaluhu insanı sayısız alemler içinde şerefli ve mükemmel bir varlık olarak yarattı. Sonra kendini muhatap kabul edip kulum dedi. İster istemez aklımıza Allah Celle Celaluhu bu koca alemde insanı niye yarattı sorusu gelmektedir. Allah Celle Celaluhu kutsi bir sözde bilinmeyi murat ettiğini ve alemleri yarattığını açıklamaktadır. İnsan Allah Celle Celaluhu'nun yarattığı en mükemmel varlıkların başında gelmektedir. Yüce Allah Celle Celaluhu sonsuz kudretinin tecellisi olarak kainatı yarattığı gibi o kainatın küçük bir modeli olarak da insanı yarattı. Küçük kainat diyebiliriz insan için. İnsan en güzel yaratılış sırrına sahip kılındı. İnsana baktığımızda Allah Celle Celaluhu'nun yaratma sanatının en güzel örneklerini görürüz. Mükemmel ve muazzam bir sanat harikası olan insan, yaratılmadan önce Rabbimiz meleklere insan denilen bir mahluku yaratacağına haber vermişti. Dini kaynaklarımız meleklerin insandan önce yaratıldıklarını söyler. Melek denilen varlıklar Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini itiraz etmeksizin yerine getirmekle sorumludur. Gece gündüz ibadetle meşguldürler. Dini kaynaklarımız ve bugünkü bilim anlayışı kainatın büyük bir enerji patlaması, Big Bang meydana çıktığı konusunda hemfikir olmuştur.
Biz inanan insanlara göre milyarlarca galaksi ve bu galaksiler içinde milyarlarca yıldızlar Allah Celle Celaluhu'nun bir ol demesiyle olmuş ve hala oluşmaya devam etmektedir. Sayısını bilmediğimiz alemler ve içindekiler Allah Celle Celaluhu'nun sonsuz kudretinin bir tecellisidir. Allah Celle Celaluhu kudretini ve kuvvetini mahluklarına göstermek için kainatı var etmiştir. Bu var ediliş içinde insanın yaratılışı ise çok önemli bir yer tutar. Allah Celle Celaluhu milyarlarca galaksi içinde insanın yaşayabileceği bir yıldız yarattı. Adını da dünya koydu. İnsanın bu gezegende yaşayabilmesi için ne gerekiyorsa onunla donattı. Dünya insanın yaşayabileceği bir yer haline gelince Allah Celle Celaluhu meleklere insan denilen bir varlık yaratacağını söyledi. Bu yaratılışın sırrını bilmeyen ve merak eden melekler kan dökücü bir varlık mı yaratacaksın diye sordular. Çünkü Allah Celle Celaluhu insanın içerisindeki güzellikleri ve nefsi de emretti. Nefsin ne kadar zor bir imtihan aracı olduğunu bugün hepimiz biliyoruz. Baktığımızda dünyanın çeşitli yerlerinde meleklerin haksız olmadığını, insan nefsine uyarsa kan dökücü bir varlık olduğunu görmekteyiz. Yaratılışı elinde tutan Allah Celle Celaluhu kainatı kudret ve iradesiyle süslemeye başladı. İçinde cennet gibi en güzel yerler yarattı. Cenneti en güzel meyveler, bitkiler, nehirler, akla hayale gelmeyen güzelliklerle süsleyerek insanın hizmetine sundu. Allah Celle Celaluhu melekleri ve cinleri de yarattı. Melekler Allah Celle Celaluhu'ya sürekli ibadet eden nurani varlıklardı. Allah Celle Celaluhu yaratılış sırrı gereği kötülüklerin temsilcisi olarak şeytanı da yarattı. Şeytan isyan etmekten önce sürekli Allah Celle Celaluhu'ya ibadet ediyordu. Şeytan Yüce Allah Celle Celaluhu'nun ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem'e secde etme emrine karşı gelip isyan ettiği için ilahi rahmetten kovulan ve insanların amansız düşmanı olan cin taifesinden, inkarcı kesiminden keyif elde de yazmaktadır. Gizli bir varlıktır. Ayetlerin bir kısmını kitaplarımda yer ediyorum.
Ayetler ışığında, Kur'an ışığında ve bilim ışığında hazırlanmış bir eserdir Pozitif Düşünce isimli eserimiz. Devam ediyorum. Allah Celle Celaluhu insanı yarattı. Ona ruhundan üfürdü. Yaratılışın sırlarına mazhar kıldı. İnsanın yaratılış evreninde su ve toprak kullanıldı. İnsan bedeninin inşasında dünyada var olan bütün elementlerden numuneler alındı. Su ile yoğrulup insan şekli verildi. Ruhu taşıyacak kıvama gelince de Allah Celle Celaluhu ruhundan üfleyerek can verdi. Evet, Allah Celle Celaluhu bize nurunu, ışığını yollamadan, ruhunu yollamadan bizler hayat bulamıyoruz. O yüzden bioenerji eğitimi Allah'tan gelen nurun terapiste, terapistten de kişiye aktarılması ile olur. Benim öğrettiğim yöntemde nur frekansı ile Allah Celle Celaluhu'dan ayetlerle, Kur'an nurdur diyor. O yüzden Kur'an'ı kullanıyorum. Bioenerji uzmanlığı eğitimimde ayetlerle öğretiyorum. Allah'tan gelen nur frekansı kalbime, kalbimden de sol elimden danışanıma, öğrencilerime akar ve onların da şifalanmasına vesile olur. Şifayı veren Allah'tır ama o güzel nurla hayat buluruz. Allah nurunu üzerimizden aldığı anda nefesimiz gider. İbadet sırf Allah Celle Celaluhu rızası için yapıldığında kıymetliydi. Gösteriş için yapılan ibadetlerin Allah Celle Celaluhu katında herhangi bir değeri yoktu. Hazreti Adem aleyhisselam yaratılmadan önce şuur sahibi varlık olan melek ve cin adında iki varlık mevcuttu. Şeytan cin adı verilen varlık grubuna mensuptu. Adem'e secde emrine kadar hissiyatına dokunan bir teklif yapılmamış ve imtihan olunmamıştı. Onun bu ana kadar Allah Celle Celaluhu'nun emirlerine göre mi yoksa öz nefsine, isteklerine göre mi hareket ettiği bilinmiyordu. Hazreti Adem'e secde emri onun gururuna dokundu. Allah Celle Celaluhu'nun emrini yerine getirmekten kaçındı. Artık insan mükemmel ve mükerrem bir canlı varlık haline gelmişti. Sıra bu büyük sanat eserini meleklere ve diğer varlıklara göstermeye gelmişti. Allah Celle Celaluhu meleklere ve diğer varlıklara insana secde etmesini istedi. Melekler ve bütün mahlukat Allah Celle Celaluhu'nun emrini tereddütsüz yerine getirdi.
Bu yüzden insan kendi aklının gücünü keşfettiğinde kainat insana doğru akar. O yüzden de zihin yönetim ve içsel yolculuk bizim için çok önemlidir. Yine zihin yönetim ve bilinçaltına inmeyi, bilinçaltını yönetmeyi öğrendiğinizde kainatın size doğru aktığını görürsünüz. Sadece şeytan bu emre uymadı. Allah Celle Celaluhu'nun secde emrindeki inceliği kavrayamayan şeytan ilk isyan edenlerden oldu. İtaatsizlik sergileyerek secde etmeyen şeytan cezasını görecekti. Allah Celle Celaluhu bilmesine rağmen bir sırrı açığa çıkarmak için şeytana neden secde etmiyorsun diye sordu. Şeytan mazeretler üretmeye başladı. Beni ondan üstün yarattın, onu çamurdan, beni dumansız ateşten yarattın. Ben sana çok çok ibadet edenim, ben senin sevgine daha çok layık olanım, dedi. Şeytan yaptıklarına güvenmiş ve kibirlenmişti. Halbuki ibadet sırf Allah Celle Celaluhu rızası için yapıldığında kıymetliydi. Gösteriş için yapılan ibadetlerin Allah Celle Celaluhu katında herhangi bir değeri yoktu. Ve en güzeli de Allah Celle Celaluhu bizlere örnek olsun diye ayetinde der ki Allah kibirlenenleri hiç sevmez. Şeytan ilk kibirlenen varlıktır ve cennetten kovulmuştur. Biz de bunu unutmayarak kibirli yeryüzünde gezmemeliyiz. Çünkü kibirli olmak şeytanın izinden gitmek demektir. Ve Allah şeytana uyanları, şeytan gibi kibirli olanları asla sevmez. Yeryüzünde insanoğluna bir bakın. Günden güne kibirli insanlar etrafta ne yapıyor? İnsanlığa zulmediyor. Allah kibirlenenleri asla sevmez. Kendinizi kontrol edin. Kibir duygusundan uzak durun. Çünkü kulağınıza fısıldar şeytan. Sen üstünsün, sen değerlisin der. Evet, Allah üstündür. Bizse onun üstünlüğünden verdiği nimetlerden faydalanan, onun çok sevdiği kullarıyız. Kul olduğumuzu hiçbir zaman unutmayalım, kibirlenmeyelim. Şeytan rahmetten uzaklaştı, haktan uzak oldu. Öfkeden tutuştu, helak olacak hale geldi. Hazreti Adem'e secdeyi kabul etmeyiş gerekçesindeki kendisinin dumansız ateşten, Adem'in çamurdan yaratılmış olma, Araf 12'de sure olarak bakabilirsiniz. Bahanesinde asıl vurgulamak istediği ateşten yaratılanın ölümsüz, çamurdan yaratılanın ise ölümlü olacağı sanal düşüncesiydi. Oysa Allah bize ruhunu vererek bizi zaten ölümsüz kılmıştı. Şeytanın emrine uymaması üzerine Allah Celle Celaluhu onu bana isyan ettin diyerek kovulanlardan eyledi. Cennetteki yerinden Dünyaya imtihan aracı olmaya indi ve Allah Celle Celaluhu şeytana kıyamet gününde cehennemi layık kıldığını ve ona uyanlara da cehenneme dolduracağına Kur'an-ı Kerim ve diğer kutsal kitaplarımızda da yemin verdi. Bunu hiç unutmayalım. Şeytan suçunu itiraf edip özür dileyeceği yerde itirazı ve hatada ısrarı tercih etti. Biz de bazen kibirde ısrar ediyoruz. Bu yüzden de dünya içerisinde ve ahirette helak oluruz. O yüzden de aman lütfen dikkat edelim. O ateşin topraktan üstünlüğü gibi iki madde arasında aslında olmayan bir farklılık görmüştü. Her iki maddenin yaratıcısı da Allah Celle Celaluhu olduğunu itiraf etmesine rağmen Hz. Adem'in yeryüzünde Allah Celle Celaluhu'nun halifesi olması ve Allah Celle Celaluhu'dan bir ruh taşıması gibi. Hicr 28 Sad 72 ayetleri. Asıl üstünlüklerini görmezden bilmezden gelmişti. Kendisinde ateşten başka bir mahiyet görmemiş, ölüden diri, diriden ölü yaratan ve bütün meziyetleri bahşeden Allah Celle Celaluhu maddeye mahkum sanmıştı. Bu anlayış şeytana Allah Celle Celaluhu'nun huzurundan kovulma, rahmetinden umut kesme ve kıyamete kadar laneti hak etme dışında hiçbir şey kazandırmadı. Çünkü o dar görüşlüydü ve maddenin ötesini görememişti. Allah Celle Celaluhu her şeyden üstündü. Maddeyi tek ve gerçek ölçü sanmakla şeytanca bir yanılgıya düşmüştü. Yanılgısının ve kibrinin esiri olduğu için insanın üstünlüğü gerçeğini kabul etmemişti. Çünkü verilen secde emri yalnız Allah'ın şahsına değil, zürriyeti de dahil insan cinsine verilen bir şeref ve imtiyazdı. İçimizdeki ruh en değerli, en değerli servetimiz. Bu ruhu değerini bilmek için bile şükretmekten vazgeçmemeliyiz. Kaybettiklerimize üzülmemeliyiz. Evet, ikinci bölümde tekrar devam edeceğiz.